Nedir? Yani kısaca belki bir haşiye yapmak gerekecek. Bir haşiye nevinden bir hatırlatma yapalım. Eskiden bu gibi internet yoktu. Şimdi kütüphanelerle, kitaplarla cebinde gezemiyordun. Fakat bugün Hazreti Google kütüphaneleri, ciltlerce kitapları, hadis külliyatlarını, Risale-i Nur külliyatlarını içine aldı. Bir yazıyla, hatta artık Siri kolaylığıyla, bir kelamla anında istediğiniz kütüphanelere erişebiliyorsunuz. Peki eskiden bu kaynaklara ulaşılamıyordu. Ehl-i sünnet daha istikametliydi. İnsanlar daha istikametli. Halbuki elinde ne kitap var, ne ansiklopediye ulaşmak var. Bugün çok kolaylaştı. Tercüme edildi kitaplar, hadisler tercüme edildi. Geldik geriye, bu tarafa yaklaştık. on beş yirmi yıldır e, dijital dünya dediğimiz internet ortamında her kitaba istediğin gibi erişmek oldu. Ama bununla beraber Vahhabilik daha ziyade arttı. Selefilik, batıl olan selefilik daha ziyade arttı. Sünnet-i seniye inkarcıları daha ziyade arttı. Hadis inkarcıları daha ziyade arttı. Peki neden? Herkesin elinde kitap var. Evet, doğru. Hadisler, hadis okuyarak inkar ediliyor. Kur'an, Kur'an okuyarak inkar ediliyor. Sünnet-i seniye, sünnet-i seniye okuyarak inkar ediliyor. Efendimiz Siyer-i Nebevi okunarak inkar ediliyor. Sahabelerin kutsiyeti Hayatü Sahabe okunarak inkar ediliyor. Ya nasıl olur? Siyer okuyan, sünnet okuyan, hadis okuyan nasıl inkar eder? El cevap. Usul esasa mukaddemdir. Ne demek? Usul esastan önce gelir. Bir usul, bir kaide, bir metodoloji, külli bir nazarla o hadise yaklaşmayınca bütününü inkar ediyorsun. Bugün dikkat edin, bir klasik örneğimiz, her zaman verdiğimiz örnek. İbn Hacer. Kim? Bir düşünelim bakalım. İbn Hacer, Şafii ilmi halinin, İmam-ı Şafii'nin, Şafii mezhebinin en üste gelen, İmam-ı Şafii'den sonra en büyük alimlerinden, allamelerinden, müçtehitlerinden birisi. Ne yapmış bu zat? İbn Hacer denilen meşhur kitabını yazmış. beş yüz bin hadis hıfzetmiş. beş yüz bin hadisi tavsiye edip kitabına yazmış. Bak, beş yüz bin hadisi hıfzen biliyor. Ama gitmiş İmam-ı Şafii'ye tabi olmuş. Çünkü fıkıh, usulü fıkıh ayrı bir ilimdir. Hadis, usulü hadis ayrı bir ilimdir. Bak dikkat edin. Ben beş yüz bin hadis ezberledim. beş yüz bin hadis biliyorum. Efendimizin her konudaki hükmünü biliyorum. Ben kendim, kendi bildiğimle amel ederim dememiş. Bir usul çerçevesinde demiş ki ben Adıl ve Hakem isminde mertebe-i müntehaya çıkmadığım için, hikmetle içtihat edemeyeceğim için İmam Şafii'yi usulü fıkıhta, Kur'an'dan usul istinbatında, Kur'an'dan e, işte, hüküm istinbatında benden daha ileridir. Öyle gördüm. Onun için ben İmam Şafii'ye tabiyim demiş. Ama bugün İbn Hacer'i App Store'dan, Android'den indiriyorsunuz. İbn Hacer'i okuyorsunuz. Hadis alimi kesiliyorsunuz başımıza. üç beş tane takvim yaprağından, sosyal medyadan, gazete köşesinden, he, WhatsApp durumlarından gördüğünüz hadislerle takvim yaprağı Müslümanlığı derdik eskiden. Birkaç şimdi sosyal medya Müslümanlığı oldu. Hani diyor ya, internete baksan alim kaynıyor, cuma namazında kimse yok veyahut da sabah namazında cemaat yok. Evet doğru. Aynen öyle. Yani İslamiyetimiz, Müslümanlığımız usulsüz oldu. Halbuki her şeyde bir usul esastır. Usul esasa mukaddemdir. Bunu unutmayalım. İşte İslam dünyasındaki bu e, yanlış paradigmaların, çatışmaların, fikir çatışmalarının, birbirini inkar edenlerin, tekfir edenlerin, tadlil eden, dalaletle ittiham edenlerin, edilmelerin, cemaatleri inkar etmenin, toplulukları tekfir etmenin sebebi, hem de elinde Kur'an'la hem de elinde hadis kitabıyla inkar etmenin sebebi usul bilinmemesi. Onun için ilimleri sayarken biz hatırlarsanız, şimdi bir ulumu aliye var, ayınla, yüksek ilimler, bir de ulumu aliye var, elifle. Ulumu aliye tevhiddir. Yüksek ilimler. Herkes tevhidi bilmek zorundadır. İkincisi, kendime yetecek kadar, namaz kılacağım kadar ilmihal bilgisi. Üçüncüsü ahlak bilgisidir. Sünnet-i seniyenin dar dairede bana bakan kısmıdır. En kısa tarif. Ulumu aliye dediğimiz elifle olan küçük ilimler dediğimiz alet ilimleri sekiz kısımdı. Hatırlayalım. Neydi bunlar? Hadis, usulü hadis. Fıkıh, usulü fıkıh. Tefsir, usulü tefsir. Bak dikkat ettik mi ifadeye? Şimdi önce bir hadis ilmi var, bir hadis usulü var. Hadis usulünü bilmeden hadis ilmini bilemezsin. Tefsir usulünü bilmeden, bak dikkat et ifadeye, tefsir bilemezsin, tefsir yapamazsın. Fıkıh usulünü bilmeden fıkıhta mana istinbatı, hüküm istinbatı yapamazsın. İşte bu ulûm-u aliye dediğimiz alet ilimlerini bilmeden siz bugün hadis okuyamazsınız, hadis bilemezsiniz, hadis nakledemezsiniz. Ben üç beş tane on tane hadis okudum, Kur'an'ı kendim anlarım diyemezsiniz. Bakın işte malum güncel hadisede ilahiyat profesörünün söyledikleri ne kadar sapkınca. Ama şimdi kırk dakikalık konuşmasını veyahut da birkaç sohbetini konuşmasını dinleyince bakıyorsunuz ki yüksek seviyede ilmi var. Çok okumuş, çok bilgisi malumatı var. O kadar malumatla, tefsir ilminde o kadar ileri gittiği halde ne için bu arkadaşımız bugün işte Nun suresinde, Kalem suresinde Efendimiz'e iftira atıp Kendisi bu ifadeleri kullanmış. Allah'ın kelamına benzemiyor bunlar diyor. Sebebi nedir? Bir adam bu kadar ilimle böyle bir hata yapar mı? Yapar. Usul bilmezse yapar. Usulü din bilmezse yapar. Mesela Amerika'daki de öyle. Onun da çok ilmi vardır. Çok malumatı vardır. Ama usul hatası, usulü din bilmemesi sadece ilmi fıkıh konusunda kalıp usulü dine taalluk etmemesi, bak koca bir topluluğu, insan toplumu hem aldatıp hem yanlış yola sevk edip hem de İslam'ın usulü dininin aleyhinde, İslam usulünün dışında memleketin içinde savaş çıkartmaya yeltendi. Bak işte bu usul bilmemek budur işte. Dolayısıyla Üstad Hazretleri her bir ilimde, her bir anlattığı mevzuda, her bir risalede, her bir derste usul anlatıyor. Dikkat ederseniz hep mukaddime yapıyor. Bunu anlamamız gerekiyor. Bunlar yüksek ilimlerdir. Zahiren baktığınız zaman sadece Efendimizin mucizelerini okuyoruz ya. Bir şey yok ki. Okurum ben de anlarım. Doğru, anlayabilirsin, anlaşılır. Ama şuradaki ince usulleri, ince mukaddimeleri anlayamazsın kendi başına. Veyahut da mütalaa etmeden, detayına girmeden anlayamazsın. Nereden çıkartıyoruz biz bunları? Bu okuduğumuz yerlerden çıkartıyoruz. İşte ilimlerin şahı, padişahı iman ilmi olduğu gibi usul esastır. Usulü öne alacağız biz. Dolayısıyla bugün dalalete sapanların, sapkınların, yoldan çıkanların yoldan çıkma sebepleri usul bilmemeleridir. Her meselede, ticaretinde bir usulü vardır. Evliliğinde bir usulü vardır. Okula gidiyoruz, üniversitenin okulunda bir usulü vardır. Adam sana önce diyor ki kardeşim buranın bir usulü var. Sabah sekizde girersin, öğlen on ikide çıkarsın. İş yerinin bir usulü var. Şu kıyafetleri, şu prensipleri, şu korumaları yapacaksın. Bir usul var. Devletin bir erkanı usulü var. Devlet misafiri ağırlamanın, karşı devlete gitmenin, G yirmi büyük devletler zirvesine gitmenin de bir usulü esası var değil mi? Her yerde usul var. Bugün bir insan, bir Müslüman usulsüz ne kadar ilim öğrenirse o kadar cehalete gider. Usul bilmeden ne kadar ilim öğrense o kadar dalalete gider. Usul bilmeden ne kadar hadis okursa o kadar hadis inkar eder. Usul bilmeden ne kadar ben tefsir ederim, ben mana veririm ayet ederse o kadar dalalete gider. İşte örnekleri, vukuatları Türkiye'nin, dünyanın her yerinde görülüyor. Alem İslam'ın hali hazırdaki hali bu dediğimize bir şahidi katlıdır. Kat'i bir şahittir. Evet. Burayı anladıktan sonra niçin bu izahı yaptık? Hatırlayalım sebebini. Yani neden bu kadar geniş bir manaya daldık, girdik? Üstad Hazretleri usulle beraber anlatıyor. Sana kuru kuruya hadis nakillerini, mucizeleri nakletmiyor. Orada uyguladığı, tatbik ettiği usulü anlatıyor. Diyor ki kardeşim, usulüm var benim. Nedir usulüm? Enes kimdir? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarıdır.
Dolayısıyla Enes gibi bir zat bir haber verir, üç yüz kişi dinlerse sen bu haberi üç yüz mütevatir kuvvetinde alacaksın. Ondan sonra nakleder, yalana, yalan demeye fıtri meyli anlatır ve sahabenin asla, özellikle bütün kavimlerden insanlardan daha ziyade yalandan en ziyade korkan kaçan sahabeleri elbette sahabelerin birinci vasfı olan sıdk, o kizbe tenezzül etmez. Birisi yalan haber söylese, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kim benden bilerek bir yalan söylerse cehennem ateşinden yerini hazırlasın hadisinden titrer, hemen onu tekzip eder. Anlaştık? Evet.